Herkese merhaba. Bugün kırmızı kapı, sarı kapı hakkında konuşmak istiyorum. Bazı kanallar sayesinde bu oyunu biliyor olabilirsiniz. Oldukça korkutucu olduğu söyleniyor. Ama sizler için bolca araştırma yaptım. Kurallar böyle. Rehber, başları rehberinin kucağında yerde yatan kaşifler in arkasında oturur. Rehber daha sonra kaşifleri hipnotize etmeye başlar ve onları trans benzeri bir duruma sokar. Kaşifler yeterince büyülendikten sonra rehber onlara akıllarında bir kırmızı kapı ve bir sarı kapı hayal etmelerini söyler. Ve böyle bir backrooms'a girer. Bu noktada rehber olarak hareket eden kişi odayı tarif etmelerini sağlamak için deney sorular sormaya başlayacaktır. Herhangi bir tanık sessiz olmalı. Böylece rehberin sesi ve rehberin sorusuna cevap veren deneyin sesi dışında hiçbir ses duyulmamalıdır. Akılda tutulması gereken tehlikeler. Odada insanlarla karşılaşırsanız, onlarla etkileşime girmemek en iyisi olabilir. Kötü olabilirler ve sizi kandırmaya çalışıyorlar. Kendinizi saatlerle dolu bir odada bulursanız hemen çıkın. Saatler sizi tuzağa düşürebilir. İstediğin yere gidebilirsin ama yukarı çıkmak aşağıdan daha güvenlidir. Açık renkler koyu renklerden daha iyidir. Kendinizi bir odada mahsur bulursanız uyanmaya çalışmalısınız. Eğer yapmazsan sonsuza kadar tuzağa düşebilirsin. Oyunda ölürseniz sözde gerçek hayatta öleceksiniz. Sizi rahatsız eden takım elbiseli bir adamla karşılaşırsanız oyunu hemen bitirin. Rehber konuyu transtan uyandırmakta güçlük çekiyorsa onları uyandırmak için kabaca sallamalıdır. Bir şey diyeceğim. Ben bir insanın ölebileceğini düşünmüyorum ama psikolojik olarak etkileneceklerin olduğunu düşünüyorum. Mesela bir çocuğun psikolojisi daha hazır olmayabilir. Ve gerçekten arkadaşlar, psikolojik olarak etkilenmektense bu oyunu oynamayalım daha iyi. Değmez yani. Şimdi size bu oyunun oynandığı bir video göstereceğim.
Sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Kırmızı kapı, sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Kırmızı kapı, sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Arkadaşlar gördüğünüz az önce ellerini indirdi. Anladığım kadarıyla oyuna giriş yapmış bulunuyoruz. Nur şu an kendi zihninin derinliklerinde. Nur, rehberim benim. Beraber bu oyuna gireceğiz ve beraber çıkacağız buradan. Evet Nur, bize neler gördüğünden bahsedebilir misin?
Şu an bir karanlığın içindeyim.
Peki karanlıktan başka neler var?
Kapılar.
Kapıların renklerini görebiliyor musun? Ayırt edebiliyor musun?
Beyaz.
Başka?
Şu an hepsi beyaz.
Hepsi beyaz.
Evet.
Peki tek misin bulunduğun yerde? Neler görüyorsun Nur? Bize anlatmak ister misin?
Şu an burada kendimi çok ama çok rahatsız hissediyorum.
Nur, şimdi dikkatli bir şekilde ilerlemeni istiyorum.
Tamam.
Gördüğün her şeye dikkat etmelisin. Ve birden hareket etmemelisin.
Sonuç, bence oynamayın tehlikeli olabilir. Herkese bay bay.